Bugün haberlere baktınız mı? Savaşta ölen çocuklar, saldırıya uğrayan zavallı masumlar ve yakını tarafından öldürülen, zarar gören yaşlılar. Bunun yanında felaketlerden kurtulmayı bekleyen ama ne yazık ki ölen insanlar. Peki bütün bunların nedeni nedir? Tanrı bütün bunlara bakıyor ve sesini çıkarmıyor mu? Kötülüğü Tanrı mı yarattı? Bugün bu soruya Hristiyan inancına göre Kutsal Kitabın ışığında cevap vermek istiyorum. Öncelikle Kutsal Kitap Tanrı'nın tamamen iyi ve sevgi dolu olduğunu vurgular. birinci Yuhanna bir beş bize Tanrı ışıktır, onda hiç karanlık yoktur der. Bu ayet Tanrı'nın doğasında kötülüğün bulunmadığını gösterir. Tanrı'nın yarattığı her şeyin başlangıçta iyi olduğunu da Kutsal Kitap'tan öğreniyoruz. Yaratılış kitabında Tanrı'nın yarattığı her şeyin iyi olduğu tekrar tekrar belirtilir. Peki o zaman kötülüğün kaynağı nedir? Kötülüğün kaynağını anlamak için Kutsal Kitap insanın özgür iradesine vurgu yapar. Tanrı insanları kendi suretinde yarattı ve onlara özgür irade verdi. Bu demektir ki insanlar kendi seçimlerini yapabilirler. Tanrı insanlara özgür irade vererek onların sevgisini ve itaatini zorla değil, gönüllü olarak kazanmak istemiştir. Özgür irade insanların Tanrı'yı sevmek ve ona itaat etmek için serbestçe kararlar verebilmelerini sağlar. Kutsal kitapta günahın başlangıcı olarak Adem ve Havva'nın Tanrı'nın emirlerine karşı gelerek yasak meyveyi yemesi anlatılır. İlk insan olan Adem ve Havva'nın hikayesi insanın özgür iradesiyle nasıl kötülüğü seçtiğini gösterir. Tanrı Adem ve Havva'ya iyi ve kötüyü bilme ağacından yememeleri gerektiğini söyledi. Ancak onlar Tanrı'nın bu buyruğuna karşı gelip bu ağacın meyvesini yediler. Bu eylem insanın günaha düşüşünü ve kötülüğün dünyaya girişini temsil eder. Hristiyan inancı kötülüğün yokluk ve bozulma olduğunu da savunur. Yani kötülük iyi olanın eksikliği veya bozulmasıdır. Tanrı başlangıçta mükemmel ve iyi olanı yarattı. Fakat yaratılmış ve özgür iradeye sahip varlıklar bu iyiliği bozabilirler. Bu bağlamda Tanrı doğrudan kötülüğü yaratmamıştır. Fakat yarattığı varlıklar özgür iradeleriyle kötülüğü seçebilme kapasitesine sahiptirler. Bununla birlikte Tanrı'nın kötülüğe izin vermesi onun mutlak egemenliğini ve iyiliğini ortadan kaldırmaz. Tanrı insanların kötü seçimlerine rağmen tüm olayları ve durumları kendi amacı doğrultusunda kullanabilir. Romalılar sekiz yirmi sekizde şöyle yazar. Tanrı'nın kendisini sevenlerle, amacı uyarınca çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkin olduğunu biliriz. Bu ayet Tanrı'nın kötülüğü bile iyiye dönüştürebileceğini ve onun nihai planının iyilik olduğunu gösterir. Hristiyan inancına göre Tanrı kötülükten bile iyi bir amaç çıkartabilir. Tanrı insanların kötülükten dolayı acı çekmesine izin verse de bu durumu sonunda iyilikle sonuçlandıracak bir planı vardır. İsa Mesih'in acı çekmesi, çarmıha gerilmesi ve dirilişi, Tanrı'nın kötülüğü yenerek insanlara kurtuluş sağlamasının en büyük örneğidir.
Sonuç olarak sevgili dostlar, Hristiyan inancına göre Tanrı kötülüğü yaratmamıştır. Kötülük insanın özgür iradesini kötüye kullanması sonucuyla ortaya çıkmıştır. Tanrı'nın iyiliği ve egemenliği kötülüğün varlığına rağmen değişmez. Tanrı kötülüğü bile kendi amaçları doğrultusunda kullanarak nihai olarak iyiliği gerçekleştirir. Bu anlayış bizlere Tanrı'nın adaletini ve sevgisine güvenmeyi öğretir. Başka bir soruda görüşmek üzere.